Anbo bibi lili mali babo.
Merhaba Milo, merhaba Mitch. Bu beton çok ağır görünüyor.
Hmm? Bo bibi lili mali babo.
Dikkatli ol Milo. Olamaz.
Oh.
Hayır, tabii ki de iyi değil Mitch. Durun, neler oluyor? Olamaz. Milo kontrolden çıktı. Milo, dur! Her şeyi yıkıyorsun. Sıkı tutun Mitch. Maverick, dikkatli ol. Milo kontrolden çıktı ve buraya doğru geliyor.
Oh. Oh. Oh.
Onu hemen birilerine zarar vermeden durdurmalısın.
Oh. Oh.
Haklısın, yardıma ihtiyacımız var. Ve hız reaktörlerine de ihtiyacın olacak.
Hey.
Ah. Na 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 no.
Mike, Mitch Milo'nun kafasına bir blok beton düşürdü ve o da şimdi kontrolden çıkmış bir şekilde etrafta dolanıyor. Onu durdurabilmemiz için otlardan bir duvar örebilir misin? Teşekkürler Mike.
Ha ha ha.
Onları görebiliyor musun? İşte orada, dağa doğru gidiyorlar. Hadi gidelim.
Ha ha ha.
Harika iş çıkardın Maverick. Şimdi bakalım onları tepeden aşağı doğru takip edebilecek misin? Harika iş çıkardın Mike. Milo'nun bunu geçmesine imkan yok. İşte geliyorlar. Çabuk çekil yoldan Mike. İşe yaradı. İyi misin Milo?
Anbo bibi. Lili mali babo.
Affedersin ama ne? Canavar kasabası biraz karışık mı görünüyor? Belli ki bu karışıklığa sebep olduğunu hiç de hatırlamıyorsun. Mitch kafana beton düşürdükten sonra çılgınlar gibi etrafta dolaşmaya başladı. Bu çok hoş. Mike senin için betonu kaldırmaya yardım edeceğini söylüyor. Artık Milo'nun kafasına beton düşmesi ihtimali yok. Hoşça kalın canavar kamyonlar. Sonra görüşürüz. Selam Mo. Güzel kulübe. Bitmek mi üzere? Olamaz.
İyi misin? Mahsur mu kaldın? Tamam, ben gidip Maverick'i getireceğim. Selam Maverick. Güzel numaraydı.
Ah.
Mo bir kulübe yapıyordu ama kütüklerin altında mahsur kaldı. Gelip onu kurtarabilir misin?
Ha. Aha. Ah.
Selam Mike. Maverick'in yardımına ihtiyacı var. Mo ahşap bir kulübe yapıyordu ama yıkıldı. Şimdi de orada mahsur kaldı. Gelip onu çıkarmaya yardım eder misin? Teşekkürler Mike. Mo, Maverick ve Mike sana yardıma geldiler. Doğru, artık başlasanız iyi olur çocuklar. Ağır mı? Sanırım biraz zaman alacak ha? Aferin çocuklar, Mo'yu kurtardınız. Neden üzgünsün Mo? Maverick ve Mike seni kurtarmaya geldikleri için mutlu olmalısın. Yeniden yapmak istemiyor musun?
Amalao, Minama.
Haklısın Maverick. Mo'nun daha iyi bir kulübe yapması için bir şansı var. Ne dersin Mo?
Mama. Ah.
Pekala, hadi işe koyulalım. Sorun nedir Mike? Kulübe için bir temel mi kazman gerektiğini düşünüyorsun? İyi fikir, o zaman yıkılmaz. Tamamdır, hadi başlayalım. Kumları sevmiyor musun? Haklısın, gerçekten her yerdeler. Oldu gibi görünüyor. Bu iyi görünmüyor. Vay canına. İyi iş çıkardınız çocuklar.
Hey.
Kulübenin tadını çıkarın çocuklar. Sonra görüşürüz.